İki malzemeyle evde botoks yapıyoruz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tülay. Tülay'dan İnciler kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir maske hazırladım sizlere. Cildimize botoks etkisi yapacak, cildimizi gerecek, kırışıklıklarımızın açılmasına yardımcı olacak. Cildin kırışmasını önleyecek, aynı zamanda yaşlanmayı geciktirecek, cilt sarkmalarını toparlayacak çok güzel bir maske hazırladım sizlere. Ve iki malzeme kullanacağız. Birinci malzememiz muz, ikinci malzememiz yumurta. O zaman bu maskeyi nasıl hazırlıyoruz? Hemen o aşamaya geçelim. Derin bir kaseye ihtiyacım var. Yumurtanın akını ayıracağım. Yarım yumurta akı bizim için yeterli oluyor arkadaşlar. Cildi aşırı derece kuru olan arkadaşlar yumurtanın beyazı yerine yumurtanın sarısını kullanabilirler. Ve yumurtanın akını çırpıyorum. Yumurta akımı biraz çırptıktan sonra üç tane olgun dilimlenmiş muzu tabağımın içine bırakıyorum ve ezmeye başlıyorum. Muzunuz ne kadar olgun olursa ezme işleminiz de o kadar basit oluyor arkadaşlar. Yumurta akımın aldığı kadar muz eklemeye devam edeceğim içine. Öncelikle üç dilim muz ekledim ve yumurta akının içinde muzları eziyorum. Dilerseniz bu aşamada blenderda kullanabilirsiniz. iki dilim daha muz ekledim. Yumurtanın ve muzun içinde bulunan vitaminler cildimiz için çok faydalı. Cildimizi kırışmaya karşı koruyor ve mevcut kırışıklıkların da açılmasına yardımcı oluyor. Yanak sarkmalarımız varsa onları toparlıyor. Maskeyi fazla bekletmeden kullanmamız gerekiyor. Fakat maske öncesinde de cildimize peeling yapmamız gerekiyor. Peeling için de muz kabuklarını kullanacağız arkadaşlar. Muz kabuklarının içine biraz pirinç unu ekliyorum. Çok az bir şey şu şekilde yayıyorum. Öncesinde temizlediğim cildime muz kabuklarıyla peeling yapıyorum. Sonrasında cildimizi yıkıyoruz ve arınmış cildimize botoks maskemizi uyguluyoruz. Şimdi uygulama aşamasına geçelim.
Uygulamadan önce kulak yanında veya çene altında bir yerde test ediyoruz. Bir kızarma, bir kaşıntı, herhangi bir problem olmadıktan sonra tüm yüzümüze, göz altlarımızda dahil tüm yüzümüze uygulayabiliyoruz. Maskeyi önce bir kat olarak cildimize uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra aşağıdan yukarı hareketlerle maskemizle cildimize masaj yapıyoruz. Yaklaşık iki üç dakika kadar masaj yapıyoruz. Masaj sonrasında maskenin ikinci katını cildimize uyguluyoruz ve ikinci kat uygulamadan sonra yirmi beş dakika kadar cildimizde bekliyoruz. yirmi beş dakika bekleme aşamasında cildimiz harika bir şekilde geriliyor. Cildimizin toparlandığını gerçekten hissediyoruz arkadaşlar. Ve yirmi beş dakika sonra cildimizi yıkıyoruz. Cildimize uygun bir nemlendirici sürüyoruz. Bu maskeyi haftada üç kez uygulayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Video ile alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.